Bozkır'ın sonsuz sessizliğinde bir ses yankılandı. Göğün çatladığı, yıldızların fısıldaştığı, zamanın durup yeniden aktığı bir andı bu. O anda yeryüzüne bir ışık indi ve o ışığın içinden bir çocuk doğdu. Oğuz Kağan Destanı yalnızca bir adamın hikayesi değil, Türk kimliğinin, devlet anlayışının ve boyların kökeninin kutsal senedidir. Türk mitolojisinin en eski ve en kutsal anlatılarından biridir. Tarihi kesin olarak bilinmese de izleri milattan önce üçüncü yüzyıla Hun İmparatorluğu dönemine kadar uzanır. Bu destanda anlatılan figürün tarihsel bir hükümdar olan Metehan'la benzerlikleri dikkat çeker. Milattan önce iki yüz dokuzda Hun tahtına geçen Metehan, tüm Orta Asya'yı birleştirmiş büyük bir liderdi. Çin kaynaklarında Modu ya da Maodun adıyla geçer. Bazı tarihçiler Oğuz Kağan'ın aslında Metehan olduğunu, bazıları ise Oğuz'un ondan esinlenerek şekillenmiş mitolojik bir figür olduğunu ileri sürer.